Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün biraz geç gelebildim arkadaşlar, geç bakabildim. O yüzden tek video içerisinde normal günün özetinde yaptığımız endeks yorumumuzu yapacağız. Ardından da şu sık baktığımız hisselere bir bakmak istiyorum. En sık baktıklarımız endeks yorumundan sonra gelecek. E, S A S A'ya bakacağız, Y H O'ya bakacağız, İttifak'a bakarız. Bir Safkar'a bakacağım. Biraz karışabilir yine. O yüzden önden özür dileyim arkadaşlar. Bugün gerçekten hiç halim yok diyeyim yani sizlere. Ben ortaya yapacağım yani. İzlerken artık atlaya atlaya mı bakarsınız edersiniz bilmiyorum. Bugün biraz düzensiz olacak yani. Şimdi endekse başlayalım isterseniz. Geliyorum endekse. Ne görüyorum? Gün içerisinde güzel bir rakama gidilmiş aslında. Özellikle sabahtan güzel bir yere gidilmiş. Ondan sonra dirençlere yaklaşmadan satış başlamış. Ee, ve kötü bir kapanış açıkçası. Şuradaki çizgimizi uzatalım. Şöyle. Şimdi buradaki trend kırılmadı ama şuradaki formasyonun altına doğru inildi arkadaşlar. Ee, bu formasyonun altına inildi. bin dört yüz on beş şu anda çok büyük e, önem taşıyor. Bu rakamın üzerinde kalmamızın, uzun vadede kalmamızın, kalabilmemizin önemli olduğundan bahsetmiştim hatırlarsanız. Çünkü bunun üzerinde olmak, bunun üzerinde kalmak demek yeniden bu bölgeyi e, bin beş yüz otuz iki civarını gündeme taşır diye söylemiştim. Bu noktada gerçekten önemli ama günlük hareketlerde mesela inanılmaz önemsemiyor bin dört yüz on beş kısmını. O biraz da uzun vade göstergesi gibi çalışıyor. Buradaki uzun vade fibolar bu tarz sert iniş, sert çıkış bölgelerinde işliyor arkadaşlar. Burada zaten daha çok öncesinden söylediğim bir şeydi. Şurada ikili tepe riski gördüğümü söylerken bin üç yüz kırk diye söylemiştik. bin üç yüz kırk bin üç yüz seksen diye. Şuradaki kısa fibo veya buradaki uzun fiboda durur diye düşünüyordum. Öyle de oldu. Aşağı doğru inanılmaz ihlal etse de aslında döndüğümüz yer yine burası arkadaşlar. Nokta olarak baktığımızda bu rakamın üzerinde olmak önemli. Ama nedir? Şuradaki yatayı maalesef kırmış duruyor arkadaşlar. Kırmış durduğu için burada bir tipsizlik oluştu maalesef. Şöyle endeksimizin dolar bazlı grafiğine de baktığımda bakın. Gördüğünüz gibi burada böyle bir e, tobo oluşturmaya çalışıyor. Bakalım nereye kadar gidecek edecek. E, şu bölgenin geçilmesi lazım ferahlaması için. Buranın derinliğinden daha aşağı inmeden tekrar toparlayıp gelirse tobo çalışıp yukarı yönlü güzel bir şey görebiliriz endeksimizde.
Doların kendisine baktığımda trendi, en azından şuradaki trendi kırdığını görebiliyorum arkadaşlar. Ama nedir? Sıkıntı olan şey ne? Şuraya şu sekiz on ikinin üzerine tutunmaya çalışıyor. Arıza olan şey bu. Bu sekiz on ikinin burası, yani buraya tutunması demek buradaki rakamları hala gündemde tutuyor arkadaşlar. İşte sekiz otuz, sekiz kırk ve sekiz elli dört rakamlarını hala gündemde tutuyor. sekiz on ikinin üzerinde kalabilmesi, edebilmesi kapanış olarak. O yüzden bunun altına inmeden bize rahat yok. Öyle diyeyim size döviz açısından. Aynı şekilde endekse de e, döviz baskısı maalesef uyguluyor bu durum arkadaşlar. Yani endeks için artık buradaki Fibo desteklerine bakılmalı diye düşünüyorum. Trendten veya formasyonlardan ziyade. Ee, endeks bir nevi böyle bir formasyon hazırlığını yaparak hisselere e, bu durumu sundu diyeyim yani. Onlara da bir formasyon yapma durumu sundu. Bakacağız onlardan, yapanlardan da mesela koruyabilen var mı yoksa bozdular mı bugün diye. Kötü bir kapanış. Yani eksi bir buçuk fazla bir kapanış arkadaşlar. Bence bu kadar olması çok gerek yoktu yani. Şimdi burada gördüğümüz rakamlar kısadaki desteklerimiz. bin dört yüz on beşi zaten biliyorsunuz. Onun haricinde de şu bölgeler desteklerimiz. Buradaki uzun trend kırılmadıkça veya bin üç yüz kırkın altına kırılım gerçekleşmedikçe ben çok korkmam. Yani kırarsa da yüzüne bakmam ama öyle söyleyeyim. Kriptolar zaten şenlik tadında. Yani buranın uyuzluğuyla uğraşmayız artık, öyle diyeyim sizlere. Hisse bazlı bakmaya tabii ki devam ederim yine. Ee, isteyen, merak eden, içeride olan arkadaşlar için. Ama kendim liste miste düşünmem eğer şuradaki rakamın altına giderse. Bunu zaten epeydir söylüyorum. bin üç yüz kırk altı kapanışlar görmeye başlarsak borsayla ben küserim. Dio varmış bakın burada. Normal hareketini yapıyor yani. Burada şaşılacak bir şey yok. İşte şu on üç altmışlar falan destek bölgeler arkadaşlar. Orayı kırmadıkça büyük arızası yok. Kristal buradaki trendi kırdı. Şimdi şuradaki trende bakacağız tekrar. İşte onun da desteği iki elli dokuz iki altmış civarında. Yani illa oraya kadar çekinmek zorunda değil. Hatta geldiği şu derinlikten alım olursa burada şu anda üçlü formasyon yapmaya çalışıyor. Ama bu alımın olması lazım. Bu alımın gelmesi lazım. iki doksan sekiz kabaca şuradan desek iki doksan iki, iki doksan üç. Buraları görüp yukarıya doğru şuradaki derinliğin hedefiyle yukarı yönlü hareket yapması lazım ki yani bu formasyon iptal olmasın arkadaşlar. E, ikiliyi üçlüye çevirmiş. Şu anda üçlünün de kritik bir noktasında iki altmış dokuzun altına gitmesini istemeyiz.
Şimdi direktman şeylere bakalım mı? Bak Beşiktaş tavan yapmış. Bakın yükseliş onayı olabilir diye söylediğim şey buydu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Trende değmiş, milimlik ve yükseliş. Bu arkadaşın direnci on kırk sekizde arkadaşlar. Beşiktaşlılar. on kırk sekizde bir direnç var. Bakalım geçer geçmez göreceğiz. Geçerse şuradaki rakamlara bakmaya başlayacağız. Şimdi gelelim buraya. Sasa Efendi ne yaptı? Hemen bakalım. kırk altıda kapamış. Evet. Dün artık uyarısını yaptığım bir şeydi. dört defa denedi, kıramadı. E biraz aşağı salarsa çok şaşırmamak lazım arkadaşlar. Doğal yani. Nerenin? Hatta şöyle gelin saatlik bakayım. Bakın aynen öyle. Yani kontrollü salınım şeklinde buraya kadar gelmiş. Bir anda öyle iğrenç bir mum yok aşağı doğru. Bu normalde güzel bir şeydir yani. Bilinçli tahtacılık mı desek ne desek artık. Kapanış olarak yarın altında kapanması güzel olacak rakamı vereyim. Nedir? yedi Nisan işte şuraya mı? kırk altı yirmi arkadaşlar. kırk altı yirminin altında kapatmasa trendi kırmamış olur ama asıl destek şu kırk beş kırk altı. Bunun altına inmesini istemiyoruz. Altına inmediği sürece de çok büyük bir arızamız yok. Sıkışıyor. Hali şekli bu yani. Birise soran birisi vardı. Hemen ona da bakayım. Bakın burada bir direnç kuşağına yaklaşıyor arkadaşlar. Hem buradaki Fibo hem buradaki yatay çizgi. Yatay çizgi daha isabetli hatta. yirmi dokuz yirmi bölgesi. Bakın milimlik değmiş, görüyor musunuz bugün? Şurada yazıyor bakın. Bu yatayın yeri yirmi dokuz yirmi diye. Milimlik değmiş. Ee, biraz altında kapatmış. Bunun üzerine çıkması etmesi lazım arkadaşlar. Bakın burada Adem Havva olmuş ama eğer tamamlayamazsa burada yine bir e, ikinci kulp takma durumu görebiliriz. Bunu görmememiz için yirmi dokuz yirminin kırılması lazım. Ee, eğer öyle bir şey yaparsa da yirmi altı yirminin altına inmemesi lazım formasyonun bozulmaması için. Bakıyorum Etyat soran bir arkadaş vardı. Hemen bakayım. Bakın beş onda direnç var demiştim. Tavanla geçmiş. Ee, sağlam geçiş tavanla. Buranın derinliği kadar yukarıya hedef diyecek olsak güzel şeyler gelecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar yani şuradaki yataylar belki direnç olabilir. Yani şu anda bu elli pardon elli diyorum beş nokta on beş onun altına inmedikçe bakın altı doksan birde Fibo direnci var. Oraya ulaşana kadar şöyle daha önceden geldiği durduğu yerlere bakalım. Tamam siz öyle olun hadi. Şu bölge desek. Şu altı otuz üçte bir şey var. altı otuz diyelim hadi.
Şurada bir zorlama olmuş. Burası da beş yirmi altı civarı. Zaten üzerinde kalmış. Bakalım, bir arızası sıkıntısı yok şimdilik. Buradan dev bir çanak mı göreceğiz acaba? Nasip kısmet diyelim. Asıl Fibo direnci şu altı doksan birde arkadaşlar. Kozal'a bakayım. Ee, sen formasyonun onayını mı almaya geldin? Evet. Aferin sana. Bakın yüz yirmi iki demiştim. Hatta burada yüz bir nokta dokuz yazıyordu bakın yani ben kabaca yüz yirmi iki diyorum. Tam yüz yirmi bir nokta dokuzda kapamış. Kozal bu ara güzel laf dinliyor. Ee, buranın altına inmemesi lazım ama. Buranın altına inmediği sürece bu yükseliş onayı yerine geçer. Buradaki hedeflere bakmaya başlarız. İlki yüz otuz civarıydı. İkincisi yüz kırk dört civarıydı biliyorsunuz ki son videosunda gösterdiğim yerler arkadaşlar. Bunun altına inmese iyi olur diyelim. Şu an bir sıkıntısı yok. Hatta muazzam bir teknik çalışma görüyorum ama şu yüz yirmi ikinin aşağı kırmaması lazım. Tercihen yarın e, borsada yeşil açar ederse güzel olur yani Kozal için. Bu P R kabı soran arkadaşlar vardı. Bakın şöyle, ya burayı kırdığından sonrası aslında inanılmaz bir anlam ifade etmiyor bence. Ama şuradaki hareketi yorumlamak gerekirse burada bir üçlü formasyon denemesi var yine. on bir kırk dokuzun altında kapanış yapmaması gerekiyor ki bu iptal olmasın. Ee, on iki otuzu kırması gerekiyor ki buradaki formasyon çalışsın arkadaşlar. Kırarsa söyleyin, hedeflerine bakarız. Öyle söyleyeyim. Avod vardı. Bakalım hemen. Evet, burayı kırmış, aşağı doğru geliyor. İlk hedef yeri yedi otuz altı arkadaşlar. Ee, şurada onay da almış gibi gördüm. Saatlikte bakayım. Aynen öyle bakın. Görüyor musunuz? Yani güzel uyuyor aslında da. Yani düşüşe geçmiş artık. Bakın ilk geldiğinde tepki alımı. Düşerken düşme onayı. Şimdi buraya doğru geliyor. yedi otuz altıda bir desteği var Avod'un. Altına kırması halinde altı yetmiş üçte Fibo'su var. Oradan da kırarsa ta beş altmışta e, şuranın hedefi mevcut. Hali bu. Kortsa ne yapıyor? Evet, ona ne dediysek onu yapıyor aslında. yirmi dördün altına bir düşmeyeceksin sen, tamam mı? Düşmezsen bakalım. yirmi dördün altına düşmeyip tepki alım alıp geri şuraya gelirse bu yirmi beş altmış dördü kırdığı gibi şuradaki hedefler arkadaşlar. E, gözümüzü dikeriz oradaki hedeflere. Öyle söyleyeyim sizlere. Nerede vardı? İttifak E H O şurada bir yerde. İzmir Demir Çelik'e bakayım. Evet, buradan satım gelmiş. Bak iki yetmiş üçten dönmüş. Görüyor musunuz? Milimlik arkadaşlar. Milimlik. Oradan satış gelmiş. Şimdi bu trendi kırmayacaksın, tamam mı? iki kırk sekiz olarak güncelliyorum burayı. Yazmayacağım şimdi de siz güncellemiş sayın. Ee, bu rakamın altına düşmediği sürece buradan yeniden bir kulp vesaire takmaya etmeye çalışırsa arıza yok, sıkıntı yok. E H O.
Arkadaşlar bura maalesef kırıldığı gün içerisinde söylemiştim. Tam tabanda kapatmışlar. İlk desteği bir on birde Fibo desteği, hedef bölgesi şurada oluşan hedef bölgesi bir sıfır ikide. Artık oradan da aşağı inerse biraz sıkıntı olabilir. Oraya kadar gelip bir de oradan kırarsa kırmasın diyelim. Bakıyorum tekrar, Safkar var. Hemen bakalım. Arkadaşlar Safkar sıkışıyor diye söyledim sizlere. İki tane trendi vardı. İlkiyle cebelleşiyor. Şu anda onu bir kırsa üsttekine bakacak. on yirmi dördün altına inmeyip yani altında kapatmaması gerekiyor. Kırar eder ise on bir seksen, on bir seksen beş civarı şu anda. Yine on bir altmışta bir yatay var. Bunlar direnç bölgeleri. Ya şu rakamın altına kırmadıkça, şuranın altına sarkmadıkça, dokuz kırkın altına sarkmadıkça, on yirmi dördün altına kapatmadıkça diyeyim. Ee, büyük bir sorun yok. Sıkışıyor. Yani yeni bir şey yok. Sıkışıyor. <laughs> Bakayım edeyim ne var. İttifak falan olacaktı şurada bir yerde. Evet. Evet. Bu eşek eşekliğini yapmış. Evet. iki altmış sekizi kırmayacaksın demiştik. Kırmışsın İttifak. Ha? Sana nasıl laf edelim şimdi? Ne diyelim sana? Şu iki elli dört destek arkadaşlar. iki elli dört destek. Yani oraya kadar gelir mi? Yani şurayı kırmayacaktın gelmeyeceksen. O yüzden bir şey de yani bir öngörüde bulunamıyorum maalesef artık buna. Sürekli önemli yerleri kırıp kırıp duruyor İttifak. Yani yukarı yönlü hareket edebilmek için önünde ne engel varsa hepsine takılıyor yani teker teker. Böyle bir durum var. Şu iki elli dörtteki Fibo'nun altına gitmemesini istiyoruz. Öyle diyeyim sizlere. Atlas soranlar vardı. Hemen bakayım arkadaşlar. Atlas yani boşuna demedim. Şuradaki trend kırılırsa bunun tadı kaçar diye. Öyle oldu maalesef. Yani şurada stop direkt çalıştı. Ve aşağı doğru sert sert düşüşler. Bu bölgede böyle bir takılmalar etmeler. bir elli yedide bir direncimiz mevcut. Fibo direncimiz. Aynı zamanda şuradan gelen bir e, trend var. O da bir altmış bire tekabül ediyor arkadaşlar. altmış altmış bir. Yani şu ikisini birden kırarsa yeniden bir seksene bir göz dikme durumu olabilir ama şu an öyle bir durum görünmüyor yani. Ee, evvela bir elli yedinin üzerinde kalabilmesi lazım. Biraz güvenli. Hani kendini şeye çekebilmek için diyeyim. Aa, Naten soran vardı. Hemen bakalım. Naten evet hareket etmiş. Güzel. Aa, kanal dibi dedim arkadaşlar. Şurayı kırmadıkça bir sıkıntısı olmaz dedim. Ha işte. Kırmamış. Güzel. Yani pek çok kıran eden şey varken bunun kırmaması hoş. Şimdi şunu bozmadan uzatmaya çalışacağım. Hı. Kırmış. Burada da dinlenmeye almış kendisini. Gayet iyi. Şuranın altına inmese iyi olur. Yarın kapanış olarak kırk üç altmış ikiye denk geliyor. Altına kapaması daha iyi olur. elli Fibo direnç arkadaşlar. Buradaki yataylar da belki sayılabilir de. Çok önemli değil yani. Kanalı kırmadıkça bir sıkıntı yok. Hele böyle dipten vesaire girildiği edildiği takdirde.
Yani bu arkadaşın böyle ikili bir kanal aralığı var çünkü. Kanalı kırmadıkça korkacak bir hali yok şu an için. Düşünüyorum başka unuttuğum ettiğim bir şey var mı diye. Aa, bakıyorum şöyle. Otomotivlerde değişik bir şey yapan var mı? Doğaç otuz doksan sekiz üzerinde kapatamamış. Kapatsa iyi olur. Katmer kırmış, gidememiş. üç elli beşin altına inmedikçe bir arızası yok. Asuzu şuradaki dirençten satış gelmiş. on dokuz seksen beşe bir onay almaya falan gelebilir. Kırması gereken yer yirmi doksan arkadaşlar. Otkar'a bakıyorum. Hala cebelleşmekle meşgul. üç yüz yetmiş beş nokta üç üzeri kapanış istiyoruz bunda. Hatta mümkünse iki gün kapansın. İkna olalım. Froto kırmış. yüz doksan beş nokta üç desteği, iki yüz dört nokta dokuz direnci arkadaşlar. Karsan'a bakıyorum. Biraz e, tepki alımları geliyor. dört yirmi sekizde Fibo direnci var. Oraya dikkat edelim. Orayı aşması halinde ilk e, direnci dört seksen altı dolaylarında. Belki bir daha düşü dört elli beşi falan söyleyebiliriz. Otomotivler böyle yani. Böyle arkadaşlar. Aşırı uzatmayayım. Yani inşallah bir şey unutmamışımdır diyorum. Ee, yani bakıyorum bir şey göremedim. Şöyle şeylere de bakayım. Son kriptoları isterseniz. Artık bu dentler, bitler, çiliz bilmem ne bunlar iyice dağılmışlar. Ee, bakın ta buraya kadar inmiş dent arkadaşlar. Şu bölgeye kadar gelmiş. Bayağı düşmüş bu ya. Bakayım bir. Yarı falan mı oldu ya? Ben mi yanlış görüyorum? Yok, o kadar da değilmiş. Ben yanlış görmüşüm. Ya, epey bir düşmüş. Şu on yediye tutunmaya çalışıyor sanırım. on beşin kabaca şuradaki rakamın üzerinde kalsa ona yeter şimdilik. B T T şuradaki bir altı yüz on sekizin üzerinde kalması lazım arkadaşlar. dört saatlik mum kırmasın etmesin oraya. Büyük bir sıkıntısı yok. Şu ikinin de üzerine atarsa buralara bakmaya başlayabilir. Win'e bakıyorum. Bunda da artık bakın iki altı yüz on sekizin üzerine kırmış. Kırar gibi yapıp inmiş arkadaşlar. Şurada tutunmaya çalışıyor şu anda. Buradaki rakamda. Söyleyemeyeceğim. Siz şöyle bakın. Şu. Şu hiza. iki dört yüz on dört. Orada tutunursa yine burası direnç olacaktır. Bir alt kata inerse de burası destek olur. Oradan aşağıda artık. Yani gitmeyi versin. Chiliz'e bakıyorum. Düşüş sürüyor. Bu arkadaş uyuzluktan gerçekten sıkılmadı bu aralar. Bu aralar altını çiziyorum. Buradaki trendi henüz kırmış değil. Şu rakamın altına inmedikçe çok korkmuyoruz arkadaşlar. İnerse korkabiliriz.
Pearl vardı. Pearl kırmış. Şimdi buradan onay falan mı yapmaya çalışacaksın diyeceğim. Ha, hedefine varmış bakın arkadaşlar. Muazzam. Güzel. Hedefine güzel gitmiş. Şu on dokuz altı yüz kırk dört. Bunun altına inmedikçe büyük bir sıkıntı yok. Şuralara inmese daha da iyi olur tabii. Yani şu an bulunduğu noktalardan düşmese daha iyi olur. Bakıyorum başka. Bizim bir Z vardı, hatırlar mısınız arkadaşlar? Bir Z vardı bizim. Bunun grafiğini ilk attığımda kaç? doksan sent falan da herhalde değil mi? üçe katladık. üçe katladık, üçe katladık. Uzun da şu anda üç Fibo, yani sıfır beş Fibo'nun üzerine zorluyor arkadaşlar. altı yüz on sekiz kuvvetli direnç olacaktır. Oraya bir tık dikkat ederekten diyelim. En azından bir ufak oradan çekilme vesaire olabilir. Ee, bu arkadaşla ilgili bilgi toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yapmak istediğim bir videosu var vesairesi var ama e, biraz hazırlık gerekiyor. Hazırlık istediğimden çok daha uzun sürdü maalesef. Tamamlanması halinde yapacağım, öyle söyleyeyim. Gecikme sebebi o ama düz analizini yapmam e, konusunda bakıyorsanız bakın burada bütün fibolar mevcut. Güzel çalışıyorlar, gayet güzel. Buradaki üst tarafın direncini kırıp yukarıya doğru onay alarak gitmeye çalışıyor. sıfır beş fibo geçilirse sıfır altı yüz on sekize bakmaya başlayacağız arkadaşlar. E, hali bu. Böyle söylemiş olayım. Bakıyorum başka bir durum var mı? Şu B T M Bitmax vardı bakın, birden demiştik. kırk üç görmüştü. Şimdi yirmilerde takılıyor. Band zorluyor burayı hala. Ne vardı ya? Enteresan bir şey vardı burada. Şu bat mıydı? Yok. Front, front. Hah, gel. Arkadaşlar burada inanılmaz sıkışan bir coin var. Felaket sıkışıyor ve hedef yerleri Fibo'ya göre de çok uygun. Ee, şu bölgeler, çıktığı direnç yerleri inanılmaz uygun. bir altı yüz on sekiz tam çanağa denk geliyor. Bu arkadaştan yani artık sıkışması da sona ermek üzere. beş güne falan bitiyor görünüyor. Şuradan tekrar satış geldi. iki altmış iki civarına falan düşerse ederse güzel bir desteğe inmiş olur diyeyim sizlere. Ee, bir de H O T'a bakayım son son. Bunlar artık satış geldi. Şu yirmi üçün üzerinde tutunmaya çalışıyor. Tutunamazsa şuraya geri inme durumu olabilir. O yüzden tutunsa iyi olur attığı fitillere rağmen. Tutunursa da yine buralara bakmaya devam edeceğiz. Düzeltme yapması normal bu aşırı gidenlerin. Şaşacak bir şey yok. Bitcoin Paşa yatay seyrediyor arkadaşlar. Dominans düşüyor ediyor. O yüzden bir hareketlendi altlar. E, dominans düştüğü için. Bir sıkıntı şimdilik yok diyeyim yani. Şu elli altı dört yüzün altına kırmadığı sürece bir sıkıntı yok Bitcoin'de şimdilik. elli sekiz dört yüzün üzerinde de ne kadar kalabilirse o kadar iyi olur. Ee, öyle söylemiş olayım.
Böyle bitireyim arkadaşlar. Dediğim gibi umarım unuttuğum ettiğim bir şey olmamıştır. Yani bakmaya e, niyetim olup da. Dediğim gibi bugün biraz e, böyle olmuş oldu diyeyim sizlere. Normal şekilde devam ederiz sonrası için. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.